Çok yakında evimizde olacağız korsanlarım.
Yaşasın, evet!
O eski limana bir an önce yanaşmak için sabırsızlanıyorsunuz, öyle değil mi sevgili korsanlarım? Özellikle de çaldığınız biberleri görünce ne yapacaklarını çok merak ediyorum. Ve tabii şu minik mavi yaratığı oradan kaçırmamız çok iyi oldu. Sana son kez soruyorum ufaklık. Mavi benizli halkın nerede yaşıyor söyle.
Aha! Kaptan Biber, benden tek öğrenebileceğiniz adımın ve işimin ne olduğudur. Benim adım Gezgin Şirin ve baharatçılıkla uğraşırım. <laughs>
Ha, senin için oldukça yüklü bir fidye isteyebilirim. Tabii eğer o yakışıklı yüzünü dağıtmazsam.
Dikkatli ol kaptan, benim de dostlarım var.
Yoksa onlar da senin gibi mavi mi?
Tabii ki mavi kaptan. <laughs>
Güzel, çok güzel. Hadi şarkı söyleyelim korsanlarım.
Oh, we're the Pepper Pirates, we sail the seven seas. Spices are our business, so pass the pepper, please. Achoo, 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 achoo.
Aa, bunlar acımasız biber korsanları. Aa, zavallı bir şirini de esir almışlar. Ona hemen yardım göndermeliyim. Hu, hu.
Bu akşam güveçte pişmiş martı ziyafeti çekmeye ne dersiniz korsanlarım? Evet. Martıyı kurtardın ama başına geleceklerden haberin yok Bay Mavi Kahraman. Görürsün şimdi.
Asıl sen başına nasıl bir bela açtığının farkında değilsin kaptan.
Aha!
<laughs>
Gidin buradan.
Benim Obur Şirin, Şirin Baba. Eğer rahatsız ettiysem özür dilerim. Ben sadece meşe palamutu güvercinin nasıl yapıldığını sormak istemiştim. Acaba ne kadar...
Meşe palamudu güveci falan yok. Gezgin Şirin biber getirmedi ki.
Bak aslında...
Meşe palamudu güvecini biber olmadan nasıl yapabilirim ki?
İyi de ben...
Eğer içine biber koymazsak berbat bir yemek olur çıkar. Gideli tam 2 yıl oldu. Artık onun geri döneceğini mi sanıyorsun Şirin Baba?
Bugünlerde gelebilir Obur Şirin. Birkaç gün sonra gelecektir. <laughs> Evet. <laughs> Sanırım gitsem iyi olacak.
Tadı korkunç olur. Düşünemiyorum bile.
Merhabalar tatlı Ağustos böcekleri.
Merhaba Şirin Baba.
Ha, şaşırtıcı.
Yukarıdayım.
<laughs> Merhaba hayalci. Senin orada ne işin var bakayım?
Gezgin Şirin'i düşünüyorum da bugüne kadar ondan en ufak bir haber bile alamadık. Sence yakında döner mi Şirin Baba?
Her an gelebilir hayalci.
Bir şey sormak istiyorum Şirin Baba. Birkaç Şirin toplanıp onu karşılamaya gidemez miyiz sence?
Bu gerçekten çok iyi fikir.
Peki sen de gelmek ister misin Şirin Baba?
Ha, gelmek isterdim hayalci ama yapılması gereken bir sürü işim var.
Ama çok eğlenceli olabilir.
Ah, <laughs> eminim öyledir hayalci. Belki başka bir zaman.
Ne kadar güzel değil mi Şirin Baba?
Gerçekten de öyle Kaptan Hayalci.
Ahoy Kaptan Hayalci!
Ahoy Usta Şirin. Hazırlığınızı bitirin güçlü Şirin.
Emredersiniz Kaptan Hayalci.
Deniz canavarları emrinize hazırdır Kaptan Hayalci.
Evet. <laughs> Sanırım ortada yanlış anlaşılan bir şeyler var.
Bu da ne demek kaptan? Yani Şirin Baba?
Ha, çok üzgünüm sevgili Şirinlerim ama siz gidemezsiniz.
Ay.
Bize gemiyi görebileceğimizi söylemiştin Şirin Baba.
Ama ben dışarıdan bakabileceğinizi kastetmiştim.
Aa, hiç adil değil ama bu olmaz.
Aa, öyle heyecanlıyım ki bu çiçekler sandala çok tatlı bir hava veriyor.
İyi de bu sandal değil ki, bu bir gemi.
Aa, gözlüklü Şirin. Ne zaman demir atacağız Kaptan Hayalci?
Demir atmayacaklar ki, demir atacaklar.
Artık gitme vakti geldi. Hadi gelin bakalım.
Aa, ama bu haksızlık.
Biz de gitmek istiyoruz.
Sakın aklınız Kaptan Hayalci'den kalmasın, tamam mı Şirin Baba? Ben gözlüklü Şirin son derece usta bir denizciyim ve bu konuda çok tecrübeliyim.
Güle güle. Güle güle.
Olsun.
Güle güle.
Ay imdat! Batıyoruz! Canınızı kurtarın! İmdat!
Geri dön Çomar. Bizimle gelemezsin.
Buraya gel.
Çomar hadi gel gidiyoruz.
Gezgin Şirin'e selamlarımı iletin Şirinler. Kendinize dikkat edin Şirinlerim.
Canavar var! Deniz canavarı!
Aa, bu bizim Çomar ya.
Bakın. O deniz canavarı değil ki, Çomar bu.
Evet.
Evet.
Çevik Şirin haklı. Bu bizim Çomar. Ay.
Evet.
Çevik Şirin. Sen ne arıyorsun burada Çevik Şirin?
Gezgin Şirin'i görmek için her şeyimi feda edebilirim ben. <laughs> Evet.
Sakın Çomar'ın gemiyi almayın. Çok ağır. Ay. Ay ay İmdat!
ay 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 ay.
İmdat! Ah! Ah, zavallı ben. Ne yolculuk ama. Size içimde kötü bir his olduğunu söylemiştim, öyle değil mi? Ay, donuyorum.
Aa, gözlüklü Şirin lütfen bu kadar büyütme.
Bu katil deniz martısı. Hayatınızı kurtarın. Ah!
Bu bir mesaj. Deniz kızından geliyor.
Deniz kızı mı? Başı belada mı yoksa? Peki ne?
Sakin ol biraz canım. Bırak da kaptan okusun. Okuması yazması var.
Başı belada olan deniz kızı değil, korsanların gemisinde esir alınmış bir şirin varmış.
Aa, bu bizim gezgin olmalı. Şimdi ne yapacağız?
Gidip ona yardım etmeliyiz.
Aa ustacığım, usta usta usta. Senin aklın fikrin sadece deniz kızında.
Tabii ki ona yardım edeceğiz. Bütün yelkenler fora.
Ay yo.
Evet, evet.
Aa, bugüne kadar hiç korsan görmemiştim. Ne heyecanlı değil mi?
Korsanlarmış. Hah. Deniz kızları bence tamamen hayal ürünüdür. Burada uçsuz bucaksız denizden ve sisten başka hiçbir şey yok.
İçinde renkli insanlar olan bir gemi.
Öyle mi, ne renkler?
Mavi.
Bunlar gezginin arkadaşları.
Ne, nerede? Beni serbest bırakın.
Neşen mi kaçtı? <laughs> Bay Mavi Küstah, biber silahlarını doldurun.
Seni kötü adam.
Tamam kaptan.
Ateşe hazır olun. Hadi şarkı söyleyelim korsanlarım.
We're the Pepper Pirates. We sail the seven seas. Spices are our business, so pass the pepper, please. Achoo, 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 achoo.
Onu evde bırakmalıydık. Bence böyle bir gemi yolculuğu köpeklere göre değildir. Evet, ben geminin kaptanı olsaydım.
Aa, gözlüklü Şirin neden bu kadar? Aa.
Ne bu? Nedir bu? Ay! Hapşu!
Sancak tarafında korsanlar göründü, korsanlar!
Bütün yelkenleri açın, sisin içine doğru kaçmamız gerek.
Kaptan Hayalci Gezgin Şirin gerçekten o gemide tehlike var.
Aa, peki şimdi ne yapacağız?
Hapşu! Buradan kaçacağız tabii ki. Hapşu! Hapşu!
Peki gezgin ne olacak?
Eğer saklanmazsa korsanlar hepimizi birden esir alırlar.
Siz daha iyi bilirsiniz Kaptan Hayalci.
Acaba bu durumda Şirin Baba ne yapar?
Lütfen aklınızı başınıza... Ay, ay, hapşu!
Bu havlamada ne?
Dikkatli olun şirinler.
Bunu sana mutlaka ödeteceğim Bay Kahraman Bozuntusu Gezgin Şirin.
<laughs>
Aa, bu sisten hiç kurtulamayacak mıyız? Yelkenleri açın! Bu yorgunluğun üstüne bir de seninle uğraşmak istemiyorum. Eve dönüyoruz korsanlarım!
Üf, kurtulduk.
Gezgin hala orada ama ben yine de eve dönelim derim.
Sana katılıyorum güçlü Şirin. Şirin Baba da bizim böyle yapmamızı isterdi. Eminim bu korsanların eline düşmemizdense o meşe palamutu güvercini bibersiz yemeği o da tercih ederdi. Bundan eminim.
Gezgin Şirin biberden çok daha önemli. Ama onu nereye götürdüklerini bile bilmiyoruz.
Ben biliyorum, ben biliyorum.
O ne?
Deniz kızı!
Nereye gittiklerini biliyorum.
Aa, deniz kızı.
Ha Usta Şirin.
Aa, deniz kızı.
Aa, Tanrım. Usta Şirin, korsanların gemisinde o Şirin'i gördüğümde kalbim duracaktı. Sen olduğunu zannettim.
Seni çok özledim deniz kızı.
Ben de seni çok özledim Usta Şirin.
<laughs>
Eğer keyfiniz yerinize geldiyse Usta Şirin, Kaptan Hayalci yola devam etmek isteyecektir.
Kaptan Hayalci'ye beni izlemesini söyle. Sizi biber limanına doğru götüreceğim.
Güçlü! Biber korsanlarının şirinleri biber tohumuna çevirdikleri doğru mu söyler misin?
Ha?
Buradan itibaren hiç ses çıkarmamanız gerekiyor. Çünkü her yerde biber topları var.
Sen yolu göster deniz kızı.
Hüş hüş.
İşittin mi?
Neyi?
Bir köpek.
Ben bir şey duymadım.
Hadi şu köpeği topa tutalım, ne güzel olur.
Kırmızı mı siyah mı?
Neyi değiştirir ki?
Kırmızı olan gözlerini yaşartır. Siyah olansa burunlarını akıtır.
İkisini de kullanalım, daha güzel olur.
<laughs> Yani burunlarını yaşartmak için mi?
Ya da gözlerini akıtmak için dostum.
Sen çılgınsın. Hadi uyumana bak.
Burası biber limanı ve korsanların gemisi de hemen orada. İyi şanslar.
Peki sen nerede olacaksın?
Bana nerede ihtiyacınız olursa orada olacağım. Bir şey daha. Korsanların gemisine girdiğinizde kulaklarınızı pamukla tıkayın.
Deniz kızı.
Onu hala seviyorsun değil mi usta?
Bence bu çok aptalca. O bir deniz kızı oldu. Ben de bir şirin.
Ve bence sen harika bir şirinsin.
Usta Şirin, artık gitme vakti.
Biberlerin hepsine 9 altından başka altın vermem.
Ha, çok sıkı pazarlık yapıyorsun dostum. Peki şu küçük mavi yaratığa ne diyorsun he mavi?
Ha, bunun için sadece bir altın daha veririm.
Ama çok parlak bir delikanlıdır. 4 altın daha ver, sonra da delikanlı tamamen senin olur.
Ama bu mavi 2 altın. Başka da bir şey isteme benden.
Güçlü. Galiba gemiye yanaştık.
Seni duyamıyorum.
Geminin üzerine ay.
Bu da neydi?
<laughs> Hayal görmeye başladın.
Hemen Kaptan Biber'i çağırayım da gör gününü. Oo. Vay, ne kadar hoş bir şarkı bu.
Aa, ne kadar hoş bir şarkı.
Bu adam tuhaf şeyler yapıyor ya.
Keskin, sen iyi misin?
Usta Şirin, güçlü, gözlüklü. Sizleri gördüğüme çok sevindim. Usta, o olağanüstü şarkıyı kim söylüyor?
Ne?
Şarkıyı Usta Şirin, çok güzel bir şarkıydı.
Deniz kızı söylüyordur. O bir...
Onunla tanışmalıyım.
Şşt, hadi buradan gidelim.
Biberlerimizi almadan olmaz.
Biber mi? Hepimizi biber topuna çevirirler.
Ben bunca eziyete biberleri bırakıp kaçmak için katlanmadım.
İyi be, tamam tamam oldu.
Bu da neydi?
Bütün yelkenler fora! Fora!
Ateş edin biberlerim! Esirlerim kaçıyor! Ateş edin!
Korsanlar peşimize düştü Kaptan Hayalci.
Gemide çok ağırlık var.
Hadi çocuklar biberleri gemiden atalım. Çomarı da gemiden atalım.
Belki de gemiden seni atmalıyız.
Ben sadece size yardım etmek... Ay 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 hapşu!
Nişan alın! O tekneyi elimizden kaçırmamalıyız. Ateşe hazır olun!
Hazır olun!
Hadi yürü. Kahrolası şirinler nereye kayboldular?
Ya zavallı gemim.
Evet, o kahraman bir gemiydi.
Lütfen kendini üzme Hayalci. Bir gün güzel bir sandal daha yaparsın.
O bir gemi, sandal değil. Gerçekten çok şirin bir gemiydi.
Aa.
Yavaşlamaya başladı. Daha hızlı Çomar, daha hızlı.
İşte Çomar, sen çevik Şirin'i al. Onu eve götürmeye çalış. Şirin babaya her şeyi anlat. Diğerlerine de. <laughs> Onları çok sever.
Onları yakında yakalayacağız kaptan.
Tabii ki yakalayacağız dostum. Bundan hiç şüphen olmasın.
Ne oluyor? Nedir bu? O nedir? Ne oluyor?
Ne oldu?
Yaşasın!
Yaşasın!
Hadi şimdi Çomar'ı ve Çevik Şirin'i alıp buradan bir an önce gidelim.
Onlar ne tarafa gitti? Bu tarafa gittiler deniz kızı.
Yo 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 yo, şu tarafa gittiler. Adım gibi eminim.
İyi ama neredeler?
Kurnaz ve Çevik Şirin denizde kayboldular. Onları asla bulamayacağız.
Tabii ki bulacağız. Evin yolu bu tarafta. Onlar da mutlaka bu tarafa doğru gitmişlerdir. Hadi gidelim.
Ah, neden biraz dinlenmiyorsun Çomar? Daha önümüzde uzun bir yol var ve havada çok sıcak. Bak Çomar, birisi buraya geliyor. Ah, bahse girerim ki bu gezgindir. Evet evet. Korsanların onu esir almalarına izin vermeyeceğini biliyordum. Ah, bu bir köpek balığı. Çabuk şu tarafa doğru yüz Çomar.
Onları hala göremedim.
Devam edelim. Buralarda bir yerdedirler.
Aha, bu yaşlı köpek balığı bizden daha hızlı gidiyor. Elinden geleni yapmanı istiyorum Çomar.
Tamam, onları gördüm ama bir köpek balığı var. Çabuk olun.
Bütün bu kargaşa içinde birbirimizle tanışmayı unuttuk.
Bu gezgin Şirin harika bir biber tüccarıdır. Merhaba gezgin Şirin.
Evet, biberlerimi kaybettim ama çok daha önemli ve değerli şeyler kazandım.
Neymiş onlar gezgin Şirin?
Deniz kızının o olağanüstü büyülü şarkısını duyabildiğim için gerçekten çok şanslı bir şirinim. Sevgili deniz kızı, cesaretin ve güzel sesinle beni büyüledin.
Tanrım.
Sen gerçekten çok şirinsin gezgin Şirin. Ama benim kalbim Usta Şirin'de.
Yaşa! Yaşasın!
Yaşasın!
Sonra ejderha yüzüme doğru kükredi. Tabii zorlu bir mücadeleden sonra onu yendim.
Oo, hadi bakalım.
Şirin Baba, Gezgin Şirin'in eve dönmesi ne güzel.
Evet Şirinler. Bütün şirinlerimin sağ salim eve dönmesi beni çok çok memnun etti.
O bu Şirin dışında.
O bu Şirin mi?
Ya çünkü Şirin Baba bu gece güveçte meşe palamudu yemeği pişirmem söz konusu değil.
Tamam Obur Şirin, Gezgin Şirin çok uzun süredir bizden ayrıydı ve eminim senin muhteşem şirin çilekli pastanın tadını da çok özlemiştir. Karaya çıkmasının şerefine bir kutlama yapalım.
Obur Şirin aslında haklı. O biberleri bulabilmek için tam 2 koca senemi harcadım. Eğer istediği biberse ona biberleri getireceğim.
Bak Gezgin Şirin, bizim için hiç fark etmez.
Şirin Baba, eğer bana izin verirseniz oraya dönüp biberleri getirmek istiyorum. Bana katılmak isteyen Şirin var mı arkadaşlar?
Bu harika. Çok güzel bir gemi yaparız ve sonra da denizlere yelken açıp istediğimiz yere gideriz.
<laughs> Bu harika bir fikir.
Ve dalıp biber çömleklerini çıkarırız.
Obur Şirin buna çok sevinecek.
Belki de Şirin iki gemisini de getiririz.
En kısa sürede bütün hazırlıkları tamamlamamız gerekiyor. Şirin Baba, sen de gelmek ister misin?
Evet, ben pekala geleceğim.
Yaşasın!
Deniz kızını mı düşünüyorsun?
Ah, merhaba Şirine. Onu görmek gerçekten çok hoştu. Acaba oraya döndüğümüz zaman deniz kızını tekrar görebilecek miyiz?
Eğer bir aşık yıldızların altında tüm kalbiyle dilek tutarsa bütün arzuları bir gün gerçekleşir.
Sahi mi?
Herkes buna inanıyor.
Gelin yıldızlar, ışığınızı saçın. Bu gece bir yıldız gösterin. Diliyorum ki...
Bana kalırsa Şirin iki gemisinin battığı yer burası olmalı.
Bence de öyle.
Sen gerçekten iyi bir denizcisin Kaptan Hayalci. Bütün gördüklerim bunu ispat ediyor.
Hadi işimizi bir an önce bitirelim. O acımasız korsanlar geri dönebilir.
Pompalamaya başlayın.
Şirin iki gemisini buldunuz mu?
Biberleri bile bulduk.
Deliği tıpayla kapatmaya çalışıyordum. Ve deniz kızını tekrar gördüm.
Kaptan Biber, Kaptan Biber, uyanın efendim.
Ne, kime? Yine mi şu sefil şirinler? Anladığım kadarıyla biberleri çıkartmaya çalışıyorlar.
Hadi şu acemi çaylakları hemen yakalayalım.
Hayır! Bırakalım önce biberleri çıkarsınlar. Sonra hepsini yakalarız. <laughs> Biraz sessiz olun. Size sessiz olun dedim. Sizi geri zekalılar. Yahu sessiz olun.
Onu yukarı alın.
Koca bir istakoz gezgin Şirin'i yakaladı. Şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Biber çömleklerini açın çabuk. Usta Şirin'in hortumunun içine dökün.
Verin şunu, onu kurtaracağım.
Biberlere ulaştılar. Yelkenleri açın. Gidip biberlerimizi alacağız.
Tıpalar burada mı?
Evet, burada Kaptan Hayalci.
Tamam, bütün pompaları çalıştırın.
Aa, korsanlar! Korsanlar! Hadi hemen buradan gidelim.
Bizi fark ettiler Kaptan Biber.
Güzel. Artık onları yakalamanın zamanı geldi. Siz hazırlıklarınızı tamamlayın.
Pompalamaya devam edin.
Korsanlar sadece birkaç mil gerideler. Şirin iki gemisini boş verin şimdi.
Yunus dostlarını çağırabilir misin?
Buna vaktimiz yok.
Hadi git deniz kızı, buradan uzaklaş.
Seni bırakmak istemiyorum Usta Şirin.
Pompalamaya devam edin.
Ateşe hazır olun. Onları yok etmeliyiz. Biberlerimizi almalıyız.
Şirin iki gemisinin şerefine üç kere hip hip hip.
Yaşasın!
Hip hip hip.
Yaşasın!
Hip hip hip.
Yaşasın!
La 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 la.
Hayatımı sen kurtardın deniz kızı.
Bundan uzun bir süre önce sen de benim hayatımı kurtarmıştın.
Birlikte yaşamayı o kadar çok isterdim ki.
Ama ben bir deniz kızıyım ve sen de bir şirinsin. Artık gitmeliyim Usta Şirin. Hoşça kal bir tanecik aşk. Umarım tekrar görüşürüz.
Obur Şirin bu biberleri görünce havalara uçacak Şirinler.
Bir gün obur Şirin mutlu ama Usta Şirin üzgün. Diğer bir gün Usta Şirin mutlu ama obur Şirin üzgün. Neden herkes aynı anda mutlu olamıyor? Yaşam çok acımasız Şirin Baba.
Gezgin Şirin sen yedi deryanın hakimisin. Buna ne diyorsun?
Evet Şirin Baba, eğer söz konusu yaşam mücadelesi ise benim de söyleyebileceğim tek şey bu. Ama aşksız bir yaşam, bibersiz pişmiş meşe palamutuna benzer. Her ikisinden de zevk alabilmek için biraz baharata ihtiyaç vardır. Ha, geri dönmek gerçekten çok güzel. Biliyor musunuz, çok uzun bir süre daha denizlere açılmayı düşünmüyorum. Özellikle de bunca biberli biber macerasından sonra. <laughs>